Bundan bir süre önce Pumpkin Panic'in lanetli çiftliğine ayak basmıştım. Ancak işler benim için çok da iyi gitmemişti. Sana! Fakat o videoda da dediğim gibi bu lanetli çiftliği bir şekilde alt edecektim. Ve bu amaçla işe koyuldum. Oyunu tekrar tekrar oynadım. Tekrar. Bu lanetli çiftliğin her karışına ayak bastım ve içinde bulunan her canavar hakkında tek tek bilgi toplamaya başladım. Crawler. Gergin bir müzik duyduğumda bu canavarın yaklaştığını anlıyorum. Kendisi kör gibi gözükse de her seferinde nerede olduğumu bir şekilde anlıyor. Kurtulmanın tek yolu her zaman tetikte durmak ve geldiğinde eve kaçmak. Shadow Pumpkin. Dışarının lanetinden kaçıp eve sığındığımda, daha doğrusu evde çok fazla kaldığımda bu canavar ortaya çıkıyor. Yaklaştıkça enerjimi emdiğini hissedebiliyorum ve tıpatıp bana benziyor. Bu da onu daha da rahatsız edici yapıyor. Geceleri korkaklık yapmayıp biraz dışarıda dolaşırsam ve evde kaldığım süreyi doğru yönetirsem kendisiyle problem yaşamıyorum. Happy Clown. Geceleri bir müzik duyduğumda onu takip etmem gerekiyor. Ki bunu bana müziğin sahibi kendisi söylüyor. Müziğin kaynağına ulaştığımda gördüğüm şey mutlu bir palyaço. Bana kırmızı bir balon veriyor ve ortadan kayboluyor. Balonlu müzik bitmeden aldığım sürece sadece zararsız mutlu bir palyaço kendisi. Sad Clown. Elimde kırmızı balonumla dolaşırken yine bir müzik sesi duyuyorum. Ancak bu sefer bir ağlama sesi de eşlik ediyor müziğe. Bu sesleri takip ettiğimde ise öbürünün aksine bu sefer üzgün bir palyaço buluyorum. Benden kırmızı bir balon istiyor ve ne tesadüftür ki diğer palyaço da bana bundan önce kırmızı bir balon vermiş oluyor. Balonu kendisine verdiğimde ağlamayı bırakıyor ve ortadan kayboluyor. Sanırım bu iki psikopat palyaço kardeşim balon taşıma oyununa her gece katılırsam bir sıkıntı yaşamam. Wendigo. İlk gecemi atlattıktan sonra çiftliğimde tatlı bir geyik dolaşmaya başlıyor. Ancak bu geyik doğasının aksine benden kaçmak yerine üzerime doğru geliyor. Çiftliğin etrafındaki geyikleri beslemeyin uyarı tabelalarını görmeseydim ve onu beslemeye kalksaydım sanırım sonum hiç de iyi olmazdı. Tek yapmam gereken beni yavaşça sürekli takip eden bu geyikle mesafemi korumak. Ancak geceleri cılız lambamın ışığıyla bunu yapmam daha da zor olacak. Artık tüm bu lanetli dostlarımı tanıyorum ve çiftlik beni bekliyor. Yapmam gereken yeterince para kazanıp gemimi tamir ederek bu lanetli yerden kaçmak. Hazırım. Evet, müthiş havalı intromuzdan sonra Pumpkin Panic'i alt etmeye hazırız. Evet, rehber kargayı dinlemiyoruz. Şimdi hızlıca ekinlerimizi ekip işe koyulmanın zamanı geldi. <clears throat> Bekliyoruz. Karga da bekliyor. Merhaba. <laughs> Buraları muhtemelen hızlandırmış olacağım ama <laughs> yine de kendi kendime konuşuyorum. <laughs> Bir tur daha ekelim. Bir tur daha ekelim. Sakin. Şuradan değerli tohumları açıyoruz. Kova kapasitemizi de arttırmamız lazım çünkü su yeterli olmuyor bütün tarlayı sulamaya. Evet. Bunları sulamayacağım şimdi. Bunlar da çünkü şu mor olanlar daha değerli. Bir ses gelecek, gergin bir müzik. O geldiğinde Crawler, yani böyle dört ayak üstünde koşan yaratık var ya, onun geldiğini anlayacağız. Onun için onu dinlememiz lazım. Bakın dinleyin.
Geliyor şu an, bakın yaratık geliyor. Sakin baba, pro oldu artık. Geliyor bak. Gel hadi dostum, hadi. Hadi. Oo baba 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 baba. Şimdi bir müzik sesi duyacağız. Keman böyle diye o gelene kadar gitmeyecek. <laughs> Müthiş bir taktikti. Geliyor. Bir daha geliyor. Sakin. Korkma dostum. Benim adam korkuyor, gördünüz mü? Benim bal kabağı. Bak bak nasıl korkuyor. Bal kabağına bak. Lan kapıya niye vuruyorsun? Hemen su alalım. Karga çubuk bıraktı. Bu kaynakları toplamamız gerekiyor. Balık tutmamızı sağlıyorlar ve balık da ekstra para demek. Yani zorunlu değil ama yani öyle, evet. O da bir seçenek. Niye su doldurmadım ya? Kafam karıştı. Bunlardan ekip para kazanıp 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 diğer ekinleri açacağız. Daha değerli olanları, daha da değerli olanları yani. Ondan sonra işimizin başına döneceğiz. Ondan sonra kaçacağız yani. <laughs> İşimizin başına döneceğiz ne ya? Evet, şimdi iyi bir paramız oldu. Aa bakın coin var. Bunlar da kıyafet almamızı sağlıyor. Şu tohumlardan alalım. Bu da şeye yarıyor. Kıyafet alıyoruz. Ne alalım? Hadi bunu alalım. Siyah. Woohoo. Şimdi amacımız ilk gece zaten iki gece en az buradayız da.
Onu söyleyeyim.
Yeterince para toplayıp pahalı ekinleri açmak. Özellikle şu sağ alttakini açarsak diğer ikisine uğramadan öyle bir şey mümkün olabiliyor. Yani bundan yeterince para kazanıyorsunuz ve tüm ekinleri açmanıza gerek kalmadan en pahalı ekini açıp oyunu bitirebiliyorsunuz. Onu yapabilirsek ki çok para istiyor, o zaman kurtarıyoruz. Çünkü o ekinler çok değerli ve bir kere ekince 3 kere veriyor size. Buralarda yani yaratık gelene kadar ekim biçim yapıyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok. Sakince takılıyoruz. Şu an biraz kaynaklara bakalım etraftan. Bakın şöyle çubuklar falan var. Bunları toplamak da işe yarayabilir. Bunlar hem satılıyor hem de olta yapabiliyoruz. Şurada var. Her an yaratık gelebilir bu arada. Yukarı doğru gideyim biraz. Her an gelebilir. Kaynak var mı? Var. Bravo. Kaynak olduğu için onu tebrik ettim. <laughs> İlk günümüzden çok iyiyiz bu arada. 5 çubuk, 2 tane dalımız var. Kıyafetimizi de siyah yaptık. O da bir başarı. Şunları toplayacağım. Kaçacağım. Bakın 140 para oldu. Bu çok iyi. Hatta gelin. Gelin. Geliyor musunuz?
Gelin.
Buradan dalları da satalım. Çünkü bunlara olta yapmaya gerek yok. Yapmayacağım, uğraşmayacağım yani. Ekinlerin getirisini arttırıyoruz. Geri kalanına da ekin alıyoruz. Kova kapasitemizi arttıralım 2 kere, 3 kere hatta. Bir de kuyudan su alma hızımızı arttırıyoruz. Bir turda botumuzu yükseltelim. Çok iyiyiz şu an. Şu an perfect. Bak oğlum kapıya vurma lan. Gitmedi. Bakın şuradaki mumlar sönüyor, görüyor musunuz? Bir tanesi söndü. Bu mumların üçü de sönünce yatağın altından gölge balkabağı adam çıkıyor. Onun için içeride çok durmamamız lazım. Bakın burada da palyaço gece gelecek diyor ki müziğimi takip et. Bu notu almazsak ilk videoda görmediğim gibi katloluyoruz. Ay! Hayır. Yanlışlıkla lambayı açtım. Lamba önemli. Bakın hava kararıyor hafiften. Görüyor musunuz? Bu yaratık iki kere geldiğinde bu demek oluyor ki hava kararmaya başlayacak. Yani gece olmaya başlayacak. Gece içeri girmeyeceğiz. Hemen içeri girersek korkaklık yapıp içerideki süremiz azalıyor ve sakin. Korkmaya gerek yok. Arkadan böyle <laughs> diye yaratık sesleri geliyor. Onlar bir şey değil. Hatta bunları sulayıp su almaya bile gideceğim. O kadar sakinim. Palyaço müziği duyana kadar. Palyaçolar var. Psikopat palyaço kardeşlerimiz. Palyaço müziği duyana kadar hiçbir sıkıntı yok. Aslında içeri girip ekin alsam iyi olur. Hadi alalım. Paramız kalsın çünkü lambaya yağ almamız gerekecek. Palyaço geldi.
Abi bir tane kaldı ya. Palyaço müziği dinliyoruz. Oğlum gerildim lan, niye böyle oldu? Allah belanı versin. Tövbe tövbe. Suyumuzu bakın palyaço sesi geliyor. Palyaçoya doğru ilerliyoruz. Neredesin dostum? Neredesin lan? Merhaba. Balonunu alıp kaçıyoruz. Şimdi bu balonu aldık ya. Bakın yaratık geliyor. Hemen içeri girelim. Biraz bekleyelim hatta. İçerideki süremizi iyi kullanalım. Hop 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 hop. Kırmızı balon da filme gönderme herhalde. O filmi vardı ya. O. İzlemedim ama.
Thanks.
Geliyor. Geldi. Tamam. Şimdi lambamızı kapatıp yağımızı yenileyelim. Bu bakın sağ alttaki turuncu bar yağ. Onu bakın aldım. Hop. Hop. Tamam. Şimdi onu yeniledik. Gece lazım ki. Çünkü bildiğim kadarıyla yanlış bilmiyorsam gece ışığı kapalı tutarsak yine ölüyoruz. Öyle bir şey var evet. Bakın mumun biri söndü. Hala zamanımız var. Canavar gitti. Yavaşça çıkıyorum. Bazen bug oluyor. Bir kere <laughs> bir kere oldu. Hadi. Yani adamı yerler. Sakince kontrol ediyorum bir şey var mı diye. Tamam. Şu anda tek yapmamız gereken üzgün palyaçoyu beklemek.
Merhabalar.
Allah belanı versin şerefsiz. Oraya niye iniyorsun? <laughs> Lan uzağa inmesi lazımdı bunun ya. Sabah olması lazım her an bekliyoruz. İnşallah umarım. Ne olur. Oh paraya bak. Sabah oluyor sanki. Sabah oluyor değil mi? Şimdi geliri arttıralım. Kova kapasitemizi arttıralım. Su almazımızı arttıralım. Ve tohumu arttıralım. Tamam. Keşke biraz daha tohum alsaydım ya. Evet. Lanetli geyik geldi. Şu geyiği sevmiyoruz dostlar. Lanetli geyik. Bak bana doğru geliyor. Bak. Bak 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 bak. Geyikten uzak durmamız lazım. Sürekli takip ediyor. Sevmeye çalışırsak. Aa, ne kadar tatlı bir geyik. Evet. Tohum al, tohum ek, para kazan. Tohum al, tohum ek, para kazan. Tohum al, tohum ek, para kazan. Yapmamız gereken. Yaratık geliyor. Sakin. Ne yapalım? Su alma hızımızı arttıralım. Su kapasitemizi arttırsak mı? Hadi arttıralım. Gitmedi. Tabloya bakın. Tablodaki ben miyim acaba? Kargalar da <laughs> nasıl çalışıyorsa her yer eşya dolu ya sağ olsunlar. Bakın geyik buradan gelmiş. Geyiklere dokunmayın. Öyle yazıyor. Bakalım kova kapasitemiz yetiyor mu? Yetiyor mu? Yetiyor lan, bravo. Kovayı tebrik ettim yettiği için. Su almamız lazım. Allah belanı vermesin geyik. Şu geyik nerede onu bir göreyim de. Abi gider misin? Yapmamız gereken para kazanmak. Ah! Allah be. Bakın şimdi bakın. Bak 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 geyiğe ne yapacağım bak. Bak bak. Lan ben yer miyim? Bak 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 bak. Gördünüz değil mi? Ona dönüşüyor işte. Lan karga. Oğlum korktum ya. Onun için geyiklerden uzak durun.
Tamam. Şimdi amaç para kazanmak ve en pahalı ekini ekip para kazanmak. Evet. Para kazanıp, bu arada oyunun amacı da hiç söyledim bilmiyorum ama aşağıda bir gemi var. Hiç oraya gitmedim. Yaratık geliyor. Abi akşam olacak. Bir gece daha dayanmamız lazım. Yeni hırkam da güzel ha. Siyah kırmızı. Güzel renkler. Geyik yaklaşırsa bir daha çıldırtacağım onu. Git lan. Geyik nerede? Ah! Gittin mi? Abi şaka mı? <sighs> Gitsene oğlum. Geyik çıldırsın bir. Uzaklaş benden. Bak bak bak. <laughs> Baba yer mi? Yani adamı yerler. Sakin. O yaratık niye bir daha geri geldi ya? Üçüncü günde umarım tahminimce kaçacağız.
Ölmezsek.
Kurbağa geldi. Evcil hayvanlardan bir tanesi geldi, onu alacağız şimdi. Bakın. Gelin benimle. Merhaba dostum. Gel. Bu kurbağa şeye yarıyor. Daha fazla su taşımamızı sağlıyor. Yanımızda duruyor. Of, paraya bak. Tamam, full yeni kaliteli ekinden alacağız ve 3. günde oyunu bitireceğiz. Planımız bu. Her şey belli, açık, net. Allah belanı versin. Yağ parası bırakalım. Geyik geliyor mu? Geyiği çıldırıyorum, hazır mısınız? Kaçtım. Kurbağayı fake. Oo, yedim seni. Oo, bir tane daha mı? Kurbağayı fakeleme challenge. Hop hop. Şu anda geyik de dışarıda dolaşıyor. Onun için geyiğe dikkat etmem lazım. Yavaşça yürüyorum ve geyiği görene kadar. Kurbağa sen gelme kardeşim. Yaratık da geliyor, palyaço da geliyor. Niye böyle oldu ki? Bak geyik de geliyor. Geyiği çıldırtalım mı? Tamam. Sakin. Kurbağaya bakar mısınız? Hiçbir şey umurunda değil. Tabii sana saldırmıyorlar ya. Rahat. Aa, ışık kalmadı. Bir tane mum kaldı. Çabuk. Yaratığın gitmesi lazım. Gitmen lazım.
Tabii efendim.
Hemen çıkıyorum, öleceğiz. Geyik nerede? Sağda duydum sesini, hemen sağımda. Ver abi. Oğlum korktum lan, öleceğim gibi hissediyorum. Ben eve doğru gideceğim ya, dur. Geyiği bir görsem. Kurbağa sen niye geldin? Abi öbürü geldi. Geyiğe denk gelmeden ona ulaşmam lazım. Tamam, sakin. Palyaçoları hallettik. <laughs> Niye böyle oldu ya? Sabah olmasını bekleyeceğim. Yemiyor. Açık ve net bir mesajdır bu. Yemiyor dolaşmaya. Geyiği bir görebilsem.
Merhabalar.
Aha geyik gel abi. Kurbağa. Uzaklaş. Kaçtım. Allah'tan içeri giremiyor ha. Biraz içeride bekleyeceğim, sabah olsun. Kurbağa dışarıda kaldı. Ölme kurbağa. Sabah mı oluyor? Sanki sabah oluyor. Bak 1'e düştü, çıkmam lazım ya. Para da yok lan ya için. Geyik kapının önünde. Sabah oldu. Tamam, sakiniz. <sighs> Niye bu kadar zordu lan bu gece? Geyikten kaçarak yaratık geliyor. Abi gider misin geyik? Gel dönüş. 5 metre. Tamam, artık çıkabiliriz. Abi gitti ama müziği duydum. Gitti ya. Bak bu da geldi. Bakın para veriyor. Şimdi bunlar bir kere topladık ya. Bakın bir daha veriyor sulayınca. Hemen veriyor hem de. Şu G'ye yakalanmadan şuradan su çekmem lazım. Su çekmek. Kurbağaya bakın. Kaldı orada. İnanılmaz ya. Ben bu ne yapacağım bu kurbağayla?
Seni biraz şurada bak durdu ya. Ben şu dalları falan satayım. Bayağı da birikmiş lan, hiç fark etmedim ha. Geyik nerede? Bak hala orada ya. Oyunun amacı şu. Şimdi şu 800'e bundan 4 tane alıp 2-2 taşıyabiliyoruz. Aşağıdaki gemiye takıp tamir etmek. Amaç bu. Çok riskli. Allah belanı. Sakin. Kurbağa gel dostum. Yaratık geliyor. Sol yukarıdan kaçacağım. Da yine akşam olacak ya. Lan niye bitiremedik ki ya? Bekliyorum. Kurbağa nerede? Kurbağa. Ha içerideymiş. Seni korkak pislik.
Bana ne?
Ben dışarıda boğuşurken içeri kaçıyorsun ha?
Bana ne?
Korkis. Bak oğlum kapıya niye vuruyorsun ya dostum? Dostum neden böyle yapıyorsun? Oturup konuşabiliriz. Gitti şu an. Geyiği bir görelim. Tamam. Şuradan. Şöyle. Oh, paraya bakın. Amacımız bu. 4 kere bunu yapmak. İlkini yapıyoruz. Geyik yolu kapatmadan çıkmam lazım. Çabuk. Tamam. 1. 3 tane daha yapacağız bunu. 3 kere daha yani. 2400 oldu. Şu an paramız yetiyor. Şu an oyunu bitirmeye paramız yetiyor. Riske girmeyeceğim. Geyik orada. Lambamızı yüksel. Abi. Ha bir tane daha paramız var, tamam. Şu ikisini de takıp kaçacağım. Gece oluyor. Bir tane kaldı. Oyun bitecek. Takmadım onu. Abi. Geyik geliyor. Kaçamayacağız. Tamam, son geceye kaldı. Sıkıntı yok. Şunu alayım. Hazır dursun elimizde. İki tanesi var. Şu an oyun bitti. Geyik nerede? Allah. Bitirebilir miyiz? Yoksa yaratık gelir mi? Abi geyik kapıyı bak. Çıkışımı kapatacak ya. Bitirtmedi bana, inanılmazsın ya. Geyik. Kurbağa ne yapıyor? Nasıl yukarı nasıl çıktın ya?
Bana ne?
Bütün oyunu bitirdin geyik ya. Yaratık geliyor. Bir gece daha buradayız. Palyaçolarla uğraşacağız.
Merhabalar.
Gece kaçabiliyor muyuz acaba? Gece gidip taksam ne olur? Denemeye değer mi sizce? Evet, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Koşma hızımı fullledim. Bu da deneyeceğim anlamına geliyor. Lambayı fullledik mi? Bravo. Kendimi tebrik ettim. Bakın lambanın alanı genişledi. Şu an geyiği arıyorum. Geyiği arıyorum.
Merhabalar.
Geyik orada. Bir tanesini daha takacağım. Gece gece takabiliyor muyuz acaba? Bakalım. Ben kaçacağım şimdi. Hadi lan, biter mi? Bitti bitti. Sakin baba. Gece gece kaçıyoruz. Bitti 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 bit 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 bit. Geyik geldi. Kaç. Ne olur kaç. Geyik geldi. <sighs> Karga. Sağ ol. <sighs> Kurbağa. Lan kurbağa kaldı. Kurbağa.
Bana ne?
Ben kaçıyorum. Kurbağa, üzgünüm.
Bana ne?
Evet, hala gidiyorum. Ne kadar mutluyum. Reis'in yüzünde vatan gülüşü. Bu lanetli çiftlikten kaçmayı sonunda başarmıştım. Ancak tam tekrar ayak basmamak üzere ayrılıyordum ki bir şey fark ettim. Kabus modu. Bu bir rövanş teklifi miydi? Eğer öyleyse ben bu teklifi kabul edebilecek kadar cesur muydum peki? Sanırım bu soruların cevaplarını şimdilik ben de bilmiyorum. Görünüşe göre zaman her şeyi gösterecek.
Bana ne?